Yardımcısı Fuat Oktay, iki bin yirmi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişimizin ardından hazırladığımız üçüncü bütçe olma özelliğini taşımakta ve sistemin getirdiği hız ve dinamizmden beslenmektedir, açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi, salgın tüm dünyada hayatı, üretimi ve ulaşımı durdurmuşken hem kendi kendine yeten hem de dost ülkelerin imdadına yetişen Türkiye'nin bütçesidir, dedi. Oktay, iki bin yirmi bir bütçesi, en büyük ekonomiler derinden etkilenirken, O E C D ve A B ortalamalarından pozitif ayrışarak güçlü şekilde toparlanmaya başlayan Türkiye'nin bütçesidir, ifadelerini kullandı. iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile iki bin on dokuz yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu Teklifinin görüşmeleri, T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda başladı. Komisyon, A K Parti Mersin Milletvekili Lütfi Elvan Başkanlığında toplandı. A K Parti hükümetlerinin on dokuzuncu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş sonrası ise hazırlanan üçüncü bütçe olan iki bin yirmi bir yılı bütçesinin görüşmeleri, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında daha büyük bir alana sahip olması nedeniyle T B M M tören salonunda gerçekleştiriliyor. Komisyon Başkanı Elvan, toplantının açılışında yaptığı konuşmada, bütçe müzakerelerinin yaklaşık bir aylık sürede, oldukça yoğun bir tempoda devam eden toplantılarla gerçekleştirildiğini dile getirdi. Dünyada etkili olan salgın nedeniyle toplantı öncesinde bir takım ilave tedbirler aldıklarını anlatan Elvan, görüşmelerin mevcut komisyon salonunun da ya da başka bir salonda veya online sistem üzerinden yapılması gibi bazı alternatifleri kapsamlıca değerlendirdiklerini belirtti. Elvan, T B M M Başkanı Mustafa Şentop ile yaptıkları görüşmelerde, bu yıl bütçe müzakerelerinin daha geniş ve tavan seviyesi yüksek olan T B M M tören salonunda gerçekleştirilmesini kararlaştırdıklarını ifade etti. Elvan, salona girişler için özel tırnak ve giriş kartları ayarlandığını, küçük salonda ise görüşmelerin bürokratlar ve danışmanlar tarafından canlı takip edilmesi için bir sistem kurulduğunu kaydetti. Bütçe görüşmelerinin, iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile iki bin on dokuz yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu Teklifinin Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay tarafından komisyona sunumuyla başlayacağını söyleyen Elvan, sunumdan sonra verilecek beş günlük aranın ardından yirmi yedi Ekim Salı günü iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile iki bin on dokuz yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu Teklifinin geneli ve Sayıştay raporları üzerinde görüşmeler gerçekleştirileceğini bildirdi. Elvan, yirmi sekiz Ekim Çarşamba günü T B M M bütçesinin ele alınacağını, dört günlük aranın ardından da iki Kasım Pazartesi gününden itibaren takvimde yer alan bakanlık ve kurumların bütçe ve kesin hesaplarının görüşüleceğini söyledi. Görüşmeleri yirmi dört Kasım iki bin yirmi Salı günü tamamlamayı planladıklarını belirten Elvan, cumartesi ve pazar günlerinde komisyon çalışmasının olmayacağını ifade etti. Elvan, bütçe görüşmelerinin ülke ve millet için hayırlı olmasını diledi. Usul tartışmalarının ardından, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın bütçe sunuşu başladı. iki bin yirmi bir yılı bütçesinin yatırım kalemlerini sizler için özetledik.
iki bin yirmi bir yılı bütçesinin yatırım kaleminde, iki bin yirmi bütçesine göre dikkat çekici şekilde artış yaşanıyor. Pandemi döneminde temel gıda ürünlerine artan yoğun talep üzerine dünya genelinde ülkeler özellikle tarım ürünlerini stoklama başladı. Bu dönemde tarım ürünleri bakımından başarılı bir sınava veren Türkiye'den yeni bir hamle geldi. iki bin yirmi bir yılı bütçesinin sermaye gideri, yatırımlar, iki bin yirmi yılına göre yüzde seksen üç oranında artırılarak elli altı nokta altı milyar liradan yüz üç nokta yedi milyar liraya yükseltildi. Yatırım bütçesinde kalem bazında en yüksek artış yüzde yüz kırk yedi ile tarım sektöründe olurken, bunu yüzde seksen üç ile eğitim, yüzde seksen iki ile ulaştırma, yüzde yetmiş iki ile sağlık bütçesi yatırımları izledi. Dünya buğday stoğunun yarısı Çin'de, özellikle buğday stoklarında ciddi bir hareketlilik başlamış durumda. Dünyanın en büyük ihracatçısı olan Rusya'da buğday fiyatları sezondan itibaren yüzde yirmilik bir yükseliş gerçekleştirdi. A B D borsalarında da aynı hareketlilik gözlenmeye başlandı. Pandemi sonrası dönemde birçok ülke kendi stoklarını güçlendirmek yönünde bir hareketlilik gerçekleştirdi. Bugün itibariyle dünya buğday stokunun yarısı Çin'in elinde bulunuyor. Yerel yönetimlere yüz on dört milyar T L ayrıldı. iki bin yirmi bir yılında O S B ve küçük sanayi sitelerine ayrılan kaynak da önceki yıla göre yaklaşık beş nokta beş katlık artışla bir milyar yüz milyon liraya çıkarıldı. Nasıl dağıtılacağı henüz belli olmamakla birlikte iki bin yirmi bir yılında reel sektör için kırk altı milyar altı yüz milyon liralık kaynak ayrılırken, yerel yönetimlere de yüz on dört milyar liralık kaynak aktarıldı. İlk program bütçesi olacak hafta sonu T B M M'ye gönderilen bütçe teklifi aynı zamanda ilk program bütçesi olma özelliği taşıyor. Bu kapsamda bütçede belirlenen toplam ödenek miktarı altmış sekiz program arasında dağıtılıyor. iki yüz kırk beş milyar T L'lik bütçe açığı Ö N G Ü R Ü L Ü Y O R faiz hariç giderin bir trilyon yüz altmış altı milyar lira olduğu bütçede, toplam gider kalemlerinin büyüklüğü ise bir trilyon üç yüz kırk altı milyar lira olarak öngörüldü. Vergi gelirleri dokuz yüz yirmi iki milyar lira olarak tahmin edilirken, bu rakamlara göre bütçe açığının ise iki yüz kırk beş milyar lira olması öngörüldü. Yatırıma yüz üç nokta yedi milyar liranın ayrıldığı bütçede personel giderlerine üç yüz yirmi altı nokta altı milyar lira, kamunun mal ve hizmet alımlarına seksen dokuz nokta bir milyar lira, faiz giderine yüz yetmiş dokuz nokta beş milyar lira, sosyal güvenlik prim ödemelerine elli dört nokta beş milyar lira, sermaye transferlerine sekiz nokta sekiz milyar lira ayrılmış durumda. Eğitime iki yüz on bir virgül beş milyar T L, Milli Eğitim Bakanlığı ve eğitim hizmeti veren kurumları ise iki bin yirmi bir yılı için iki yüz on bir milyar dört yüz milyon lira ayrıldı.